Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Evet, günlerdir paylaştığım kitleme sistemini görmüş olduğunuz gibi İbrahim Erkoç abimizin çiftliğine teslim ettik. İbrahim abimizin ilk görüşlerini alalım. İbrahim abi daha indireli bir dakika olmadı. Nasıl düşünüyorsun yeniliklerimiz hakkında?
Görüntü güzel.
Allah'ın izniyle.
İcraata bakacağız bu saatten sonra.
İnşallah abi icraatı da güzel olacak.
İcraatı Allah nasip ederse.
Ondan sonra İbrahim abimiz...
Ama oğlak otlukları süper olmuş.
Abimiz için bak bunları özel yaptık abimiz için. Normalde üstüne yoncalık falan yapıyorduk. Abimiz böyle bir şey istedi. Ben de biraz kendi işçiliğimi konuşturdum. Şuradan böyle ayarlı vidalı midalı. Güzel. Oğlaklara göre ayarlayacak.
Kafaların giriş çıkışlarına göre.
Evet, şu kafalarına giriş çıkışını ona göre ayarlayacak. Şu üsttekini ona göre ayarlayacak. Şu başlarını ona göre ayarlayacak. Biraz bizi uğraştırdı ama biz uğraşmayı seven kişileriz. Biz genciz daha İbrahim abi, çalışacağız.
Evet.
Abimize iki tane otomatik, iki tane kitleme, iki tane yoncalık getirdik. Onların komşuları da 4 tane otomatik istedi koyuncular. Onları da oraya götüreceğiz inşallah. Zaten geçen haftalarda da İbrahim abimize 2 tane daha kitleme vermiştik. O da içeride. Yeni yapacağı sağmaneye kullanacak bunları. Görmüş olduğun gibi.
Çarpı 12 sağmane.
Evet abi, 12 12 24 tane birdenbire girecek.
Evet.
İşte İbrahim abi o da böyle ters ters dönecek ya, kitlemeleri hepsi ikisi içeride kalacak. Başlatla kalacak. Açtığın zaman böyle. Ona göre abi güzelce İbrahim abimiz rampasını falan ayarlayacak. Bakın böyle güzelce bir kitlemesini açıp kapatalım. Abi kitleme yeri burada kafa. Bakın görmüş olduğunuz gibi şimdi kilitleme pozisyonunu aldık. Böyle keçi soktuğu zaman kafayı birinci keçi girecek. İkinci keçi girecek. Üçüncü keçi girecek. Dördüncü keçi, beşinci keçi, altıncı keçi, yedinci keçi, sekizinci keçi, 9, 10, 11, 12. keçi girdikten sonra sağımı yapılacak. Burası da böyle sağmanenin pompaları falan takılacak buraya. Keçilerin memelerine takılması için.
Yıkama.
Evet, yıkama için. Keçiler mesela kulaklarını birbirine ısırmasınlar diye böyle özel bir şey yaptık. Zaten babamızın daha önce burada böyle bir yaptırdığı özel bir şey vardı. Biraz kendimiz de biraz geliştirdik. Böyle daha güzel bir şey yaptık. Sağladıktan sonra arkadaşlar keçi kitlemesini bir kere şu kol hareketiyle görmüş olduğunuz gibi şöyle indirdiğimiz mi tak hepsi birden açılacak. Keçiler bundan sonra ikinci pozisyona geçecek. İşte Allah nasip ederse. Arkadaşlar şimdi bunlar biraz daha eksiklikler var. Böyle üstteki pompa demirleri, memirleri ıvır zıvır takıldıktan sonra yine gelip böyle bir kontrol edeceğiz. Ona göre daha güzel nasıl bir şey yapabiliriz diye çalışmalar yapacağız üzerinde. Yavaş yavaş kendimizi geliştiriyoruz bu keçi kitleme sisteminde. Daha rampalı mampalı artık havalı güzel pistonlu mistonlu güzel bir şey yapacağız inşallah. Şimdilik elimizden gelen en güzel işçilik bu. Zaten görmüş olduğunuz gibi ölçüleri ölçüleri falan her şey ip gibi.
İbrahim abi seni seviyorum. Var mı demek istediğin bir şey?
Allah bol nasipler versin kardeşim.
Şimdi seni YouTube'a açacağım. Yerin nerede? Kaç tane keçi var? Kendini tanıt biraz.
Sabit Sahnen keçisi var elimde. Yeniköy kahveleri. Asfaltın üstü.
Onu Özgür abiye götüreceğiz.
Özgür'e gidecek o parçalar. Hayır.
Kaç tane keçi var İbrahim abi?
90 tane keçi var.
90 tane keçi var maşallah. Bak zaten görüyorum keçiler gibi bak, bak ne kadar mutlu mutlu oynuyorlar bak.
Evet.
Oh.
Bunlar 2020 oğlakları.
Hey maşallah, şu tekeleri çekelim İbrahim abi. Burası Ödemiş'in neresi İbrahim abi?
Yeniköy kahveleri.
Ödemiş Yeniköy kahvelerinde. İbrahim Erkoçlar'da yazdınız mı? Erkoç'ta yazdınız mı? Zaten orada Facebook sayfası var.
2020 oğlaklarımız.
2020 oğlaklarıymış bunlar. Gel.
Damızlık ayırdı.
Maşallah subhanallah. Görmüş olduğunuz gibi orada arkalarda da keçiler var.
Evet, gel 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 gel.
Tekiler.
Gel gel kızım.
<laughs> Nasıl sesine geliyor geri.
Gel gel.
Bak bak nasıl tanıyor, bak nasıl tanıyor.
Aman kızıma. Aman kızıma gel.
Tanıyor ya seni.
E tanımazlar mı canım? Elimizde büyüyorlar ya.
<laughs>
Kendi elimizden büyütüyoruz.
Diye bunlar bizim bebeklerimiz. Maşallah subhanallah. Tekiye de güzel ha. Gel.
Gel tanıt. Tanıt. Şşt, tanıt. Ne?
Bunlar nerenin keçisi abi?
Hollanda.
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 İyi maşallah subhanallah.
2020 oğlakları bunlar da. Yeşilköy'den Kemal neydi?
He.
Kemal Paşa Yeşilköy çiftliğinden alınma oğlaklar.
Aynen aynen.
Erkek oğlaklar.
Oranın bütün işlerini biz yaptık abi, görmüşsündür.
Bu sene oranın damızlıklarından kullanacağım. Damızlık olarak.
Tabii abi bir kere alacaksın, ömürlük kullanacaksın.
Evet. Bu ömürlük her sene değiştiriyorum ben zaten.
Her sene değil mi?
Her sene erkek oğlak. Daha önce Fransız kullandım. Avusturya kullandım. Şimdi bu sene de nasipse Hollanda kullanacağım orijin.
Orijinal inşallah abi. Zaten abi zaten senin hayvanların bereketli olsun, böyle güzel bir gösteriş. Hani gösteriş olarak mesela çok güzel.
Evet.
Etli mutlu böyle. Tüyleri biraz nasıl fark ediyor kendinden.
Satıyor satıyor, en son kalan dişi oğlak bunlar bana.
Aynı son ay maşallah.
Millet seçiyor seçiyor gidiyor, en son kalan bunlar bana.
Abi en son kalan böyle bu kadar güzelse o gidenler nasıl acaba?
Evet. Geliyor doğduğu zaman gelip geliyorlar, 10'ar tane 5'er tane alıyorlar gidiyorlar. En son kalan bana şükür.
Çok şükür be İbrahim abi, işte hayvanın da güzelliği o işte.
Evet.
Üretip baktıkça kendi kendini yerini dolduruyor.
Evet.
Şuna baksana ya maşallah nasıl koşturuyor.
İşte 45 civarında, 45 kilo civarında oğlaklar.
Gel.
Erkek oğlaklarımız 70 kiloyu buldu. Erkekler 70 kilo. Dişiler 40 kilonun üzerinde 45, 48, 49 var.
Maşallah maşallah.
İşlerinde dişi oğlakları.
Maşallah subhanallah. Ne güzel nasıl bak abi, ne güzel abi kendisine böyle yapmış. Mis gibi bir yer.
Burayı da otomatik mamalık.
Ha, otomatik mamalık da varmış. Şunu da göstereyim. Bakın ha bak.
Burada daha faaliyette değil mi?
Orada faaliyeti. Burada da yeni kuruyor bu şey yapıyorum yani.
Ha, şimdi buraya yeni aldık. Buraya mamayı doldursun arkadaşlar. Burada borular böyle.
Evet.
Bak şurada biberonlardan.
Borular döşüyor.
Şurada da biberonlar var görüyorsunuz.
Evet. Biberon yerleri.
Hayvanlar oradan çekip çekip emiyorlar.
Ha?
Yok yok anne şey yapma anne, kendi kendine yorma. Ben zaten millet biliyor ya. Yok yok daha güzel şimdi.
Yerli malı kullanıyoruz zaten.
Aynen.
Mamomatik de yerli. İthal kullanmıyoruz.
Aynen yerli.
Yerli. Mamomix.
Ben sana geleceğim zaman bir şey yapacağım. Bunun güzel reklamını yaparız. Buradan alsınlar. Yurt dışından alacaklarını.
Bu yerli bunlar. İzmir'de yapılıyor. Güzel yani şeyi. Arkadaşı randımanlı çalışıyor.
Çok şükür hamdolsun.
Randıman veriyor bakımda. Oğlak bakımında Mamomatik randıman veriyor.
10 10 numara. Daha ne olsun abi işte otomatik var. Oğlak yemliği var. Kitleme var. Daha ne yapalım? Allah'ın izniyle arkadaşlar. Bundan sonra artık böyle güzelleştireceğiz ürünlerimizi. Böyle kaliteleştireceğiz. Daha çok böyle kaliteli yapacağız ürünlerimizi. Rabbim hayırlısı olsun inşallah. Hayvanların bereketli olsun.
Sağ ol kardeşim. Allah razı olsun.
Şöyle markamız da belli. Bizi 7/24 arayabilirsiniz arkadaşlar. Sen bunu siparişi ne zaman verdin İbrahim abi?
3 gün oldu.
3 gün oldu. <laughs> Sözde biz kaçına getirecektik? 20 20 önümüzdeki ay getirecektik.
İşte önümüzdeki aralığın 10'undan sonra gelecekti.
Aynen. Şimdi dedi betonumuzu dökecek.
Yani 15 gün önce geldi.
Şimdi buraya sağmanı yapacak buraya. Beklemesin diye. Hemen acil acil yaptık. Gece gündüz çalıştım valla. Senin için 6'dan sonra mesai kaldım İbrahim abi bunları bitirmek için.
Sağ ol. Sağ ol biraderim.
Çünkü bunlar bizi şimdi bayağı bir işlerim yoğun. Bunlar bizi bayağı uğraştıracak. Hemen bunları çıkarsam şimdi bayağı bir 50-60 tane daha yoncalık siparişim var.
Evet.
Şimdi yarına nasipse onları göndereceğim. Bugün de pazar çalıştık bugün de. Şunları bugün yaptık. Şu otomatiğin bir tanesi fazladan geldi. Onu yaptık. Ondan bugün biraz saat 4-4.30 gibi geldik. Saat 8 gibi, 8 gibi de.
Sabahleyin verildi. Ha. Sabah 11'de verildi. Otomatik emniğin siparişi.
Ha, 11'de sipariş verdi. Hemen yaptık işte. Bugün de çıkma yasağı var arkadaşlar. Saat 5'e geliyor. 3 saatimiz var.
Evet.
<laughs> 3 saatte <laughs> geri gideceğiz Torbalı'ya.
<laughs> Döneceğiz.
Herkesin hayvanları bereketli olsun. Kendinize çok iyi bakın. Şöyle kendimize de gösterelim. Hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi bakalım.